Herkese selam arkadaşlar. Hadi bugün yine hızlı bir oyun oynayalım. Bakalım neler olacak. Bu arada 2+1'de puanım düşük. Hatta soru işareti. Çünkü yeteri kadar sayıda maç yapmamışım. Bu yüzden bir tık daha tabii puanı da düşük rakipler gelecek. Biz de çıkalım atımızı. Bu tarz bir oyun görmedim derken hani bu çok da tercih etmem diye düşünüyorum ben mesela kendim olarak bu oyunu. O yüzden ben pek güzel bulmadım beyazın tercihini ama tabii ki çok böyle ölümcül bir hata mı? Hayır, bence değil. Normal oynuyor işte. Bakalım neler olacak. Güzel yere koydu. Tamam. Biz de böyle yapalım. Böyle yapalım mı? Hmm. <clears throat> Hem hem hem. Hem hem hem. Bak şimdi bak. Nasıl canımı çektiriyorlar şunu ya. <laughs> Acaba gene bir şey çıkmayacak bir feda mı? Olsun. Hmm. Hmm. Atı koruyacağım. Alırsa yine benzer şekilde belki gelebilirim. Neden? Oynayayım. At falan edemiyor. Şu film kötü kalıyor. Aslında F5'te oynayacaktım. Ama F5'e gitme diyelim. Neyse çıkarız. Zaten şimdi plan belki bu. Yani. Tabii engelleyecek. Engellesin. Sıkıntı yok. Aa, gerçi süremiyorum, evet. Peki. Bunu alalım o zaman. Çok tatlı görünüyor. Bunu yapmak zorundayım.
<clears throat> Bu arada Ferrari şapkamı da taktım. Bir Ferrari ve Williams fanı olarak süremiz de az kalmış. Tamam, tamam. Tamam, tamam. Evet. Tamam. Atı almadım. Çünkü vezirin bir şekilde girmesini istemiyorum benim alanıma. Ama yine de girebilir. Ama girmez. Giremez. İnşallah. Yani şimdi hiç hoş oldu mu? Hiç hoş olduğunu düşünmüyorum. Süren bitiyor. Geçerken alma yaparsa piyonu bir adım süreceğim. Çok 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 boş yapıyorum. Çok konuşuyorum. Bu kadar konuşmamam gerekiyor sanırım. Hop, tamam. Tamam. Alırsa alırım. Ya ben masum da iyi değil biliyor musun? İyi de. Neden? Neden? Neden oynamıyor ya? Tamam. Brown David. Artık biraz boş yapabilirim. Normalde bu hesap benim yeni bir hesabım. Yani benim 2016'dan beri diğer hesabım var aslında. Diğer hesabımı başta tabii ki normal şekilde kullanıyordum. Hani normal oynamak şeklinde kullanıyordum. Sonra biz pandemiden sonra online'a geçince o hesabımı öğrencilerim için ayırdım. Yani onlarla oynuyorum. Kimi zaman puan düşüyor, yeniliyorum, ediyorum falan. Sonra kendime dedim ki 2023'te açtım sanırım bu hesabı da. Bunu açayım dedim. Açtım. Ama tabii ki çok aktif değilim. Şimdi yetişkin olanlar bilir. <laughs> Yetişkinlik hayatında hakikaten iş olarak yaptığınız bir şeyden işte O işi tamamladıktan sonra biraz daha dinlenme ya da başka şeylere vakit ayırma durumlarınız oluyor. Benim de ara ara böyle dalgalı şekilde gidip geliyordu. Satranç oynayayım ya da şu an yoruldum, şu an istemiyorum dediğim zamanlar oluyordu. Dolayısıyla bu hesapta 2023 yılından beri yüksek sayıda bir maç yapmadım. Ama bundan sonra neden olmasın? Bundan sonra bu YouTube olayıyla beraber, YouTube videolarıyla beraber benim de kendime biraz daha sporculuk adına bir isteğim geldi. Tabii ki eğitmenlik bambaşka bir şey. Özellikle ben daha satrançla yeni tanışan çocuklara ya da işte çok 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 yüksek seviyelere değil ama biraz daha böyle hani sevgi temalı <laughs> bir ders veriyorum. Yani böyle çok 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 detay varyantlara girmiyorum. Dolayısıyla benim hedefim biraz daha kendimi de geliştirmek bu konuda. Ben daha başlangıç seviye öğrencilerimle çalıştığım için. İnşallah hep beraber bunu yapabiliriz. Yani ben sizden de fikirlerinizi beklerim her zaman. Yaptığım hatalar olursa affola, çünkü hakikaten biraz zaman geçti benim de sporculuğumun üzerinden. Ama eminim bir tık daha kendimi ilerletebilirim diye düşünüyorum. Çok teşekkür ederim dinlediğiniz için. Bu böyle kısa çerezlik bir video olsun istedim. Bir de yendiğim maçla kapatayım <laughs> istedim. Çünkü geçen haftaki video yani 4'te 1 yapmıştım. Şimdi 1'de 1 yaptım. Görüyorsunuz başarı oranım birden %100'e çıktı. Dolayısıyla ben böyle şu an için kapatmak istiyorum bu videoyu. Çok teşekkür ediyorum. Abone olursanız çok sevinirim. Yapabildiğim sürece sizlerle maç yapmaya çalışacağım ama inanın yoğunluğum var ve bu yoğunlukta da zaman ayırmakta zorlanabiliyorum. Sizler ekleyin lütfen, yazın. Ben zaman buldukça gireceğim, ekleyeceğim, maç atacağım, maç isteği atacağım. Çok teşekkür ediyorum tekrardan. Kendinize iyi bakın ve bir sonraki videoda görüşmek üzere.